Uluslararası Seyahat Ağırlama Satış Pazarlama Birliği tarafından verilen Adrian ödülleri New York'ta sahiplerini buldu. Adrian ödülleri 55 yıldır verilmekte olup dünyanın en prestijli ödüllerinden bir tanesidir. Reklam ve halkla ilişkiler dalında verilen. Hatta buna reklam ve halkla ilişkilerin Oscar'ı da diyebiliriz. Turizm sektörüne yönelik reklamcılık, halkla ilişkiler, pazarlama projelerinin yarıştığı platformda 2011 yılında yaklaşık 30 ülkeden 1000 proje yarıştı. Ve bu projede dünya çapındaki en başarılı projeler ilan edildi. New York Kültür ve Tanıtma Ateşeliği tarafından da Forbes Life dergisinin 2011 Mart ayı sayısında çıkarılan İstanbul Style makalesi ilk defa halkla ilişkiler dalında Altın Adrian ödülü aldı. Bu Forbes Life dergisi iş dünyası üst düzey okuyucu ve çok geniş kapsamlı bir kitleden oluşan 9.9 milyon kişiye ulaşıyor ve bu dergide çıkan 8 sayfalık makalenin reklam değeri yaklaşık 900 bin dolar civarındadır, ABD doları civarındadır. Çepeçevre İstanbul başlığı adı altında çıktı bu makale ve İstanbul'un çok farklı yönleri ilk defa bu makalede anlatıldı ve zenginleştirilmiş görsellerle birlikte verildi. Butik otelleri, ünlü şefleri, yemesi, içmesi, İstanbul'daki modern yaşam Forbes Life dergisi okuyucularının göz önüne tekrar sunuldu. Ve biz de ofis olarak hem de Türkiye olarak bu ödülü ilk defa almaktan ve ilk defa altın ödülle başlamaktan oldukça gururluyuz.
Okay, that's a nice award.
Yeah, this is the first time.
Yeah, yeah.
That's the important one.
Let's see.